Üniversite TV izleyenleri, Mesleki Gündem programında çok değerli bir konuğumla sizlerleyiz. Bugün değerli konuğum Şengül ALTINSÖĞÜT ÇİRİK.
Bu yeteneğin benim çocukluğumdan beri var olduğunu, fakat tabii ki insanlar önce tuhaf bakıyorlar. Çünkü hiç bir anda bir haberler veriyorsunuz. Mesela benim çocukluğuma ait anılarım var bu konuda. Yani benim babam çok önemli bir iş yapıyordu ve yurt dışındaydı. Ben çocukken anneme dermişim ki anne babam yarın geliyor. İleriki dönemde de insanlar tabii ki rüyalardan almış olduğum bir takım uyarılarda insanlara söylediğimde bu hisler tabii ki kahve fincanına dönmeye başladı. İnsanlar fincanı içip çevirdiklerinde adım falcıya çıktı. Bundan nasıl kurtulabilirim derken çünkü kelime beni rahatsız ediyordu. Çünkü ben falcı kelimesi eğer falcılara bakarsak değilim. Çünkü ben hissel olarak kişilere güzel şeyler söylemeyi seviyorum. Yani hissettiğim bir felaketi uyarıcı bir şekilde döndürüp insanın o felaketi yaşamaması için elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Nitekim koçluk eğitimleri aldım, doğum koçluğu eğitimi aldım, öğrenci koçluğu eğitimi aldım. NLP, EFT, regresyon derken o kadar çok eğitimden çıktım ki ama orada bir de eğitmen oldum tabii ki. Çünkü öğrenmeyi çok seviyorum. Ben hala derim. Danışanlarım bana geldiklerinde aslında onlar benden değil, ben onlardan çok şey öğreniyorum. Çünkü herkesin farklı bir enerjisi, farklı bilgileri, farklı sorunları vardır. O sorunlar herkesle aynı olmadığı için her soruna cevap vermek zorunda olduğum için onlardan aslında aldığım cevaplar bana bilgi veriyor. Ve rüyalarda aldığım eğitimler diyorum ya, benim yapmış olduğum işin birinci temel noktası NLP sisteminde de bu vardır. Beyaz kağıda kişinin adını, soyadını, doğum tarihini, bilgilerini yazdıktan sonra ufak bir karalamadan sonra bütün kötülükler ateşle yansın, suyla gitsin dediğimizde bu kağıt akşam karanlıkta yandığında insanın içindeki içsel huzur geri geliyor. Sıkıntılar gidiyor. Akabinde kahvede gördüğüm simgeler, kahve fincan konuşuyor derim. Mesela nasıl? Fincanı kişi içtiğinde bir niyetiyle, çünkü niyet ve nefis üzerine çalışırım ben. Ben bunu her zaman söylüyorum. Eğer sizin niyetiniz güzelse, nefsiniz de korumalıysa sizin önünüzde engel asla olmaz. Sadece zaman zaman belli sıkıntılı olur. O da terapiyle geçer diye düşünüyorum.
Üniversite TV izleyenleri, Mesleki Gündem programında çok değerli bir konuğumla sizlerleyiz. Bugün değerli konuğum Şengül ALTINSÖĞÜT ÇİRİK. Kendisi ruhsal ve bedensel şifacı. Yine heyecanlı bir bekleyişle değerli bir konuğumuzla stüdyomuzda değerli noktalara parmak basmış olacağız. Hoş geldiniz.
Evet. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim. Her zaman iyi demeyi tercih ediyorum. Çünkü iyiyim dediği zaman o alana iyilik enerjisi geliyor.
Evet, enerjinizi ben hissedebiliyorum bu noktada.
<laughs> Teşekkür ederim.
Kendinizden bahseder misiniz? Bizler sizleri tanıyoruz ancak seyircilerimize tekrardan bu konu üzerinde bilgilendirmek üzere.
Şimdi ben kimim? Ben 9 Mayıs 1974'te doğmuş.
Ve kendi farkına 16 yaşına varmış şifacıyım. Şifacılık dediğimiz olay da ruhsal ve bedensel olarak. Yani hislerle çalışan biriyim. Evet, bununla ilgili birçok eğitim aldım. Çünkü hislerle çalışıldığı zaman insanlar falcılıkla karıştırıyorlar. Falcılık da güzeldir aslında. İnsanın bir takım şeyleri haberdar etmesi. Sadece ben gayba karşı, yani geleceğe dair bir şeyler söylenmesi bana göre yanlıştır. Çünkü benim Allah'a inancım vardır. Ama şu var, herkesin bir yeteneği vardır. Önemli olan o yeteneği insanın kendisine fark edip ortalığa sermesi. Ve ben de insanlarla ilgilenmeyi sevdiğim için ruhsal ve bedensel şifacı demeyi tercih ediyorum.
Yani bütüncül şifacı demek istiyoruz, değil mi?
Evet. Yani bunun içerisinde iletişim girebiliyor, bunun içerisinde sağlık girebiliyor, bunun içerisinde başarı girebiliyor, bunun içerisinde, yani ben şunu her zaman söylüyorum, İMKANSIZ diye bir şey yok. Bir kişi yeter ki istesin, istediği şeyi de severek yapsın, mutlaka olumlu sonuca ulaşacaktır diye düşünüyorum.
Çok doğru bir noktaya parmak basmış oldunuz burada. Peki neden bu işi seçtiniz? Herkesin bir mesleği seçmede kendine etkin bir rolü vardır, değil mi?
Tabii ki. Evet, aynen. Bu yeteneğin benim çocukluğumdan beri var olduğunu, fakat tabii ki insanlar önce tuhaf bakıyorlar. Çünkü hiç bir anda bir haberler veriyorsunuz. Mesela benim çocukluğuma ait anılarım var bu konuda. Yani benim babam çok önemli bir iş yapıyordu ve yurt dışındaydı. Ben çocukken anneme dermişim ki, anne babam yarın geliyor. İleriki dönemde de insanlar tabii ki rüyalardan almış olduğum bir takım uyarılarda insanlara söylediğimde bu hisler tabii ki kahve fincanına dönmeye başladı. İnsanlar fincanı içip çevirdiklerinde adım falcıya çıktı. Bundan nasıl kurtulabilirim derken, çünkü kelime beni rahatsız ediyordu. Çünkü ben falcı kelimesi eğer falcılara bakarsak değilim. Çünkü ben hissel olarak kişilere güzel şeyler söylemeyi seviyorum. Yani hissettiğim bir felaketi uyarıcı bir şekilde döndürüp insanın o felaketi yaşamaması için elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Sonrasında nitekim koçluk eğitimleri aldım. Doğum koçluğu eğitimi aldım, öğrenci koçluğu eğitimi aldım. NLP, EFT, regresyon derken o kadar çok eğitimden çıktım ki, ama orada bir de eğitmen oldum tabii ki. Çünkü öğrenmeyi çok seviyorum. Ben hala derim. Danışanlarım bana geldiklerinde aslında onlar benden değil, ben onlardan çok şey öğreniyorum. Çünkü herkesin farklı bir enerjisi, farklı bilgileri, farklı sorunları vardır. O sorunlar herkesle aynı olmadığı için her soruna cevap vermek zorunda olduğum için onlardan aslında aldığım cevaplar bana bilgi veriyor. Ve rüyalarda aldığım eğitimler diyorum ya, benim yapmış olduğum işin birinci temel noktası NLP sisteminde de bu vardır. Beyaz kağıda kişinin adını, soyadını, doğum tarihini, bilgilerini yazdıktan sonra ufak bir karalamadan sonra Bütün kötülükler ateşle yansın, suyla gitsin dediğimizde bu kağıt akşam karanlıkta yandığında insanın içindeki içsel huzur geri geliyor. Sıkıntılar gidiyor. Akabinde kahvede gördüğüm simgeler, kahve fincan konuşuyor derim. Mesela nasıl? Fincanı ikisi içtiğinde bir niyetiyle, çünkü niyet ve nefis üzerine çalışırım ben. Ben bunu her zaman söylüyorum. Eğer sizin niyetiniz güzelse, nefsiniz de korumalıysa sizin önünüzde engel asla olmaz. Sadece zaman zaman belli sıkıntılı olur. O da terapiyle geçer diye düşünüyorum. Akabinde rüyada aldığım kart eğitimi, onu hiçbir yerden almadım. Evet, çok kez insanlara göstermeye çalıştım ama olmuyor. O tamamen rezonansla, enerjiyle alakalı. Yani kartların açılımı, dağılımı, kişinin tamamen enerjisinin vermiş olduğu şeyde oluyor. Akabinde 14 tane soru var. O 14 tane soru da şu ana kadar hiçbir zaman verdiğimde, sorular sorulduğunda cevabını verdiğimde olumsuz bir cevap olmadı ve net cevaplar oldu. Yani benim işimin kısa anlatımı böyle başlıyor. Diğer yönden de eğitime çok meraklıyım ben. Eğitim aldığım gibi eğitimler de veririm. Satış eğitimleri veririm. Meditasyon eğitimi veririm.
Satış var, biraz daha farklı bir alan aslında değil mi? Satışı bütünleştirdiğiniz bir nokta var mı kendi alanınızla?
Şimdi satış neyden kaynaklanıyor? Şöyle söyleyeyim ben size. Bir insanın bir alanda başarılı olması kişinin kendini satmasıyla alakalı. Ne var mesela? Şu vardır. Eğer ben çiçek satmaya başlarsam bu çiçeği ne şekilde daha fazla satabilirim? Bunun yolları tamamen kişisellik üzerine oluyor. Kişinin kendi benimsemesiyle, inanmasıyla oluyor. Her şeyin başı inançtır. Ben bunu her zaman söylüyorum.
Evet.
Eğer ben inanıyorsam burada satamayacağım şey yoktur. Ama ben hayır, sadece mesaimi doldurup da ben burada eleman olarak kendimi görüyorsam hiçbir zaman o satışta başarılı olmam. Çünkü benim satış alanımda da başarılarım çok var, plaketlerim var. Ve diyorum ki insan önce gerçekten bir işi önce severek, önce inanarak sonra severek yapması lazım. Her şey için geçerli bu. Benim hep sloganımda şu vardır, imkansız diye bir şey yoktur. Bana söz olarak biraz tuhaf gelebilir ama bana gelen danışanım bana ancak ölüler, deliler ve korkaklar gelemez. Çünkü korkak olan bir insan hiçbir şey başaramaz. Ben ona inanıyorum.
Deli olan da zaten ruhsal olarak.
Evet, yani deli olan da zaten gelemez çünkü benim söylediklerimi anlayamaz. Kendisi derdini anlatamaz. Ölü de zaten sessiz bir şeydir.
Akli irade eksikliği diyoruz bu noktada da.
Evet. Aynen aynen.
Peki, müşterilerinizden gelen talepler, daha doğrusu biz bunu danışanlarımız diyelim, danışanlarımızdan gelen talepler en çok hangi konularda, hangi yöndedir?
Evet. Çok iyi oldu. Şimdi bakın ben seminerler verirdim. Ya mesela seminerlerin konuları hep kişinin yaşadığı sorunlara karşı toplarım mesela danışanlarımdan geldiğinde.
Kişinin hangi anda kaldığı. Çünkü insanlar anı yaşamıyorlar.
Hımm.
Anı yaşadıklarında bütün problemlerin bittiğinin farkına varırlar.
Evet.
Bazıları sene 98'de kalmış, bazıları sene 2000'de kalmış, bazıları kendilerinin nerede olduklarını bilmiyorlar. Zaten gelen kişi tıkanık olan insandır. Tıkanıklığı da kişi kendisi açar zaten, ben açmıyorum. Kişi sadece ifade ediyor. Benim de ona soracağım sorular çok önemli oluyor. O sorulara kendi... Çünkü bir insan ne olursa olsun bütün soruların cevabı kişinin kendisindedir.
Evet.
Sadece onun farkına varmasını sağlamaya çalışıyoruz biz. Koçluğun birinci temel noktası da budur. Farkındalık.
Psikolojik danışmada da bunu içgörü kazanması, kişinin kendini tanıması aslında kişiye kendini tanıtmaktır amaç. Aslında içgörü kazandırmak değil mi?
Evet. Şimdi şöyle bir şey de var. Mesela herkeste üçüncü göz dediğimiz, his dediğimiz olay var. Birçoğunda kapalıdır çünkü düşünceler tamamen o ana odaklıdır. Mesela her zaman şunu söyleyeyim, biyoenerji. Mesela biyoenerji herkeste vardır.
Evet.
İkiniz birbirinize dokunduğunuzda bir ısı oluşur. Bu ısı bilekten vücuda akar. Bu enerjidir.
Hımm.
Yani burada o kadar çok fazla eğitimler çoğaldı ki. Çünkü ticari bir kulvar var. Ne var, nereden para kazanırım? Aslında burada nereden insanları iyi edebilirim dediğim vakit işte başarı orada başlıyor. Çünkü bizim görevimiz ne? Bana göre bizim gibi kişilerin görevi insanların ruhuna ve bedenine hitap etmesi. Yani biyoenerji, EFT regresyon, geçmiş dönem bağlantıları, aile dizimi vesaire o kadar çok çeşit var ki yani şu an aklıma bile gelmiyor. Astroloji keza aynı. Yani ben her zaman şunu söylüyorum. İnsanın dünyasıyla, çemberiyle alakalı olan tek şey kişinin anda kalması, inancı ve kendine inanması. Bu çok önemli.
Doğru.
Yani inanç dediğimiz olay ille dini bir inançtan bahsetmiyorum burada. Ben şunu söylerim her zaman danışanlarıma. Ben Allah'a inanan biri olduğum için her zaman bunu kullanırım. Derim ki Allah der ki ben buradayım. Yani sen kendine inanıyorsan bana da inanıyorsun. Bunu başka bir şey de olarak kullanabilirsiniz. Mesela örnek veriyorum. Bir patronu bir iş yerine gittiğinizde kişi kendine inanıyorsa karşı taraf inanır. Her zaman için aslında en zor meslek nedir biliyor musunuz? Gerçekten kişinin patron olması. Liderlikle patronluk işte dedim ya, satış eğitiminde en çok verdiğim şeylerden biri de o.
Hı hı.
Patron olmak en zor meslektir. Çünkü orada <coughs> çok özür dilerim. Orada seslendiğiniz insanlar bir kişi değil bin kişi olabiliyor.
Yönetmek, bir topluluğu yönetmek ve o toplulukta ikna gücünü kullanabilmek karşıdakileri.
<coughs> Çok özür dilerim. Evet. Çünkü orada yönetici insanlar her zaman için ben şunu söylüyorum. Patron lider olmalı bana göre.
Evet.
Lider nefestir.
Yani kişi anlattıklarında karşı tarafı doyurması gerekiyor. Benim size neden ihtiyacım var? Bunu kendisine sorması gerekiyor.
Aslında sizin o dediğiniz ruhsal ve bedensel, bütünsel olarak karşıdaki kişiyi doyurabilmek.
Evet, aynen. Mesela seminerlerimde ben hiçbir zaman planlı çıkmam. Mesela şu an en son yapacağım seminer kundakla geldik, kefenle gidiyoruz. Yani biz doğarken malla mı geldik? Hiçbir şeyle gelmedik.
Hiçbir şeyle.
Kundağa sarıldık. Giderken neyle gidiyoruz? Hiçbir şeyle gitmiyoruz. Kefene sarılıyoruz.
Evet.
Önemli olan bu süreç içerisinde gerçekten dünya malının dünyada kalacağını, bizim dünyadaki o malı en güzel şekilde kullanmamız gerektiğini, yani en büyük değerli malımız da bizim bedenimizdir.
Tabii.
Ben bunu her zaman için söylüyorum. Seminerleri de genelde insanlara özellikle ücretsiz veriyorum ki çok insan gelsin diye. Çünkü seminer demek ticari bir alan değildir. Seminer farkındalıktır. Seminer insana duymak istediklerini anlatmaktır. Çünkü insanların kafasında binlerce soru var.
Evet. Onlara cevap alanı oluşturabilmek temel amacımız.
Aynen, aynen, aynen. Yani benim için 10 kişiye seminer vermekle 1000 kişiye seminer vermek aynı. Çünkü bir kişiye anlatmak da 1000 kişiye anlatmak bana göre aynı. Önemli olan dinlemek.
Evet. O bir kişi belki 1000 kişiye anlatacak, gidecek.
O da var. Ve ben her zaman bir de şunu söylüyorum. Nasıl 5 İslam'ın şartı varsa bana göre insanın da kendinde 5 ana kuralı vardır. İyi bir dinleyici olmak, iyi bir gözlemci olmak, onu iyi bir şekilde dile dökmek. Hissetmek ondan sonra başlıyor, dokunmak ondan sonra başlıyor, koklamak ondan sonra başlıyor. İşte bunlar yapıldığı zaman insanın kafasında soru kalmıyor.
Çok güzel bir nokta.
Ben buna inanıyorum. Güven dediğimiz olay da 5 hisle başlıyor. Aslında hepimizde hisler var. Görme duyumuz, duyma duyumuz, koklama duyumuz, konuşma duyumuz. Bunları dokunmak. Yani bir insanı, ben her zaman şunu söylüyorum. Enerji elle alınır. Bir insanla merhaba derken elini tuttuğunuzda, yani şu şekilde tutmak vardır, bir de gerçekten şu şekilde tutmak vardır.
Evet.
Bunu tuttuğunuz zaman o insana bir güven vermiş oluyorsun. Ama merhaba dediğinizde, bunu dediğinizde o insan o güveni geri planda bırakıyor.
Çok doğru. Özellikle bir de hani ortamdaki enerjiden bahsediyoruz ya, karşıdaki yeni tanıştığınız bir insan da olabilir bu. Oradaki enerjiyi, atmosferi bedensel temasla veya karşılıklı olarak hissedebilmek mümkün değil mi?
Tabii ki herkeste bu var yalnız. Yani bakın, ben tatlı bir cadıyım derken şunu anlatmaya çalışıyorum. Evet, ben kendi özelliğimi kullanmaya başladım. Çünkü çocukluğumda bilmiyordum. Hislerim sadece o esnada çocuktum ve söylüyordum. Sonrasında bunun kendime fark ettiğim an gözlere bakıp, çünkü ben ne yapıyorum?
Hı hı.
Doğum tarihine örnek isim analizi yapıyorum. Numeroloji bende aldığım eğitimlerle değil, tamamen hissel olarak geliyor. Kader sayısı dediğimiz olay çok önemli.
Yani insanlarda sayılar çok önemlidir. Yani tabii ki insanların vermiş olduğu bilgiler, eğitimler hissedilirse doğrudur. Yani ben size ne dersem diyeyim, önemli olan sizin hissetmeniz. Bakın alınan eğitimde de bu geçerlidir, verilen terapide de bu geçerlidir.
Evet.
Yani iletişim kurduğunuz her şeyde geçerlidir. Eğer siz hissetmiyorsanız beni, ben size faydalı değilim.
Doğru.
Ben seanslarımı yapmadan önce kişiyle önce sohbet ederim. Gözlerine bakıp beni hissettiğini anladığım an seanslara başlarım. Yani öyle yaşam koçları 13 seans yapabilirse ki böyle bir şey de yoktur. Bazen tek seansta insan toparlanabiliyor. Devam edebiliyor. Önemli olan kişinin o anda olması.
Şimdi ve burada olmak aslında.
Kendimi Evet, bu kadar.
Her şeyde temel mesele şimdi ve burada olabilmek.
Evet. Kesinlikle.
Peki bu işin zorlukları nelerdir sizce?
Şimdi o tamamen şuna giriyor. Ben mesela bir yapım var, alıngan bir yapım vardı. Şimdi yavaş yavaş onu törpüledim. Çünkü bizler ruha hitap ettiğimiz için bazen karşı taraftan gelen kelimeler incitici olabiliyor, doyurucu olmuyor.
Evet.
Çünkü bizim alanımızda diyeyim o kadar çok insan var ki şimdi işi ticarete döküldükleri için aslında burada insanların ön yargıları çoğaldı. Ön yargılar beni daraltıyor. Ön yargılı gelmeleri. Çünkü ben her zaman şunu söylüyorum. Eğer siz doğru bir insansanız karşıdakinin yalancı olduğunu düşünmezsiniz. Ama siz yalan söylüyorsanız her zaman için bir ön yargı oluşur. Yalan söylememek bu dünyadaki en zor şeydir bana göre. Doğruyu söylemek kadar güzel bir şey yok. Çünkü doğru takip edilmez ama yalan takip edilmek zorunda.
Tabii. Evet. Peki bu işin sizce keyifli yönleri nelerdir?
En güzel keyifli yönü ki siz bunu söylediğinizde daha iyi gülümsüyorum. Şamanların bir atasözü var. Der ki en büyük şifa gülmektir. Bir insan bana geldiğinde, ağlayarak geldiğinde, sarılarak gittiğinde bu bana yetiyor. İyi ki varsın dediğinde bu bana yetiyor.
Manevi aslında o tatmin duygusu.
Tabii ki. Çünkü ben bu işi seviyorum. Yani bir insanın ruhuna, bedenine dokunmayı çok seviyorum. Ve bu korona döneminde bir kere dahi korona olmadım ki insanlara bu kadar sıcak davranmama rağmen. Çünkü benim inancım şuydu. Benim inancımla alakalı. Ben hiçbir zaman bu hastalığa yenik düşmeyeceğim. Olmadım da, gerçekten de olmadım ve bu da bende bilinçaltı olayı geliyor. Bilinçaltı çok önemli. Evet, bunların eğitimlerini almak zorundayım çünkü teorik bilgiler de çok önemli. Bilinçaltının, çünkü insanlar inanılmaz derece şunu bilmiyorlar. Herkeste 3 karakter vardır. Herkes.
Nedir bu üç karakter?
Bilinçaltı, bilinç, benlik. Bilinçaltı der ki yok ya buna çok fazla güvenme. Biraz temkinli ol, yapma lütfen. Bilinç der ki dur, bir izle der.
Benlik de ikisinin arasında kalır ve en güzel şey dinlemektir. Benlik dinleyerek kendini gösterir. O yüzden hepimizde üç karakter vardır. Tıpkı siyah köpek, beyaz köpek gibi. Yani insanlar bunu farklı şekilde terimlerini çoğaltıyorlar. Ama önemli olan, ben her zaman şunu söylüyorum. Geçmiş dönemdeki insanların vermiş olduğu, mesela örnek veriyorum, gözler kalbin aynasıdır. Gerçekten gözler kalbin aynasıdır. Çünkü ben bu gözler sayesinde insanların alanına girebiliyorum, insanların farkındalıklarını görebiliyorum, insanların başarısını görebiliyorum. Benden hiçbir zaman hiç kimse kötü söz duyamaz. Hiçbir zaman. Yok efendime söyleyeyim. Mesela evet belli şeyleri hissederim, tehlikeleri hissederim. Ama bunu farklı şekilde dile getiririm. Ne derim mesela? İşte bu hafta araba kullanma derim. Orada görmüş olduğum bir şeyde. Derim ki lütfen bu hafta araba kullanma, yürüyerek gitmeye dene. Halbuki orada gördüğüm bir şeydir. Şimdi gayb çok ağır bir şeydir. Gelecekle çünkü ben senin bilinçaltına dersem ki önümüzdeki hafta sen kaza geçireceksin dediğimde arabaya binmediğinde sen o arabaya binersin. Çünkü bilinçaltın direkt o kaydı alıyor eline. Ve sen arabaya biniyorsun ve kaza geçirmesen de geçiriyorsun. Çünkü benlikle bilinçaltı orada çarpışıyor.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? O yüzden kişi, hep bunu söylüyorum her zaman için. Bir, nefes teknikleri çok önemli. İki, şifacılığın en güzel yanı bedendir ve dildir. Ve kulaktır. Çünkü duyduğunu uygularsın.
Çok doğru. Bedensel olarak özellikle bizim duyu organlarımızdan da bahsetmiştiniz girişte.
Evet, evet.
Bu duyu organlarımızla bizim iletmek istediğimiz mesajlar da çok önemli aslında karşı tarafa aktardığımız.
Kesinlikle. Yani şu var, insanlar bazen dalar, gözleri dalar ve bir insana bakarlar. O dalmada dahi eğer baktığın zaman mutlaka onun enerjisini alıyorsun. Yani bunun çok detaylı bilgileri var. Yani bu saatlere sığmaz. Önemli olan, ben şunu söylüyorum, tek çözüm anda kalmaktır. Sayılar çok önemlidir. Benim kartlardaki sayı yorumumda şu vardır her zaman için. Aslar her zaman üstünlüğü gösterir. İkiler kaybedişi gösterir. Üçler değişimi gösterir. Dörtler korkuyu. Her şeyin bir simgesi vardır. Yani ne var burada? Neyi hissediyorsan onu yaşarsın. Ben bunu her zaman söylüyorum. Benden aldığın enerji seni, örnek veriyorum ben şu an buradayım diye ben diyorum. Benden aldığın enerji seni böyle 15 gün götürür. Ben ne diyorum? Ben insanlara iyi geliyorum. Çünkü ben çok iyiyim.
Ben o enerjiyi aldım şu an, içim kıpır kıpır.
<laughs>
O enerjiyi burada stüdyomuzda hissedebiliyorum şu an.
Çünkü ben herkesi seviyorum ve bende şu kanaat var. Koşulsuzluk kanaati.
Yani erkek olsun, kadın olsun. Eşim dışındaki herkes bana göre birdir. Birin de önemi çok önemlidir. Birlerin rakamları benim inanç kısmım olduğu için söylüyorum. Bir her zaman meleklerin iletişim kurduğu yerdir. Mesela sıfır yeni oluşumdur. Rakamların yan yana gelmesi çok farklıdır. O da gene kişinin hissettiğiyle alakalıdır. Yani burada ben numeroloji için eğitim almalıyım olayı farklıdır. Ben kimsenin işine şey yapmam ama hislerin her şeyden önemlidir. Eğer ne hissediyorsan, bir eğer o esnada sende olumsuz duygu yarattıysa, inancın gereği benden duyduğuna da hissi olarak inandıysan, o esnada yaşadığın şeyi olumluya kendin çevirebilirsin. Ben çeviremem. Ritüeller de çok önemlidir. Ritüeller kişinin inancıyla bağlantılıdır. Bakın her zaman yani diyorum ya, bizim alanımızda konuşmak bitmez.
Evet.
Ben çok sesimden de alıyorsunuzdur.
Neye inanıyorsan onu aslında davranışa döküyorsun. O alışkanlıklarını sürdürüyorsun hayatın içinde.
Kesinlikle. Bakın şu var ya, en pratik örnek veriyorum ben. Şu dokunmak, bu da bir enerji şeysidir. Ve ben her zaman bu arada unutmadan söyleyeyim. Etrafımızdaki her eşya, her nesne, oturduğumuz koltuk, başımızdaki saçımız, tırnaklarımız, elbiselerimiz, siz sizi var eden her şeye teşekkür ederseniz, bakın bu çok önemli. İnanın bana onlar size keyif veriyor. Sizin sessiz diye gördüğünüz ama rezonansı, enerjisi olan varlıklardır bunlar.
Evet. Aslında dilsiz ama bize mesaj vermek isteyen.
Evet. Evet. Çünkü ne var bunları üreten insanoğlu. İnsanoğlu neyle üretiyor? Enerjisiyle üretiyor bunları.
Evet.
Aklıyla üretiyor. Yani bunların detayları çok uzun.
Enerjisini aktarıyor ürettiği nesnelere de aynı zamanda.
Kesinlikle. Ve ben bir de şunu her zaman için söylerim. <clears throat> Bazen böyle uzun yollarda şey yaparım. Kendimden örnek veririm hep insanlara zaten. Mesela ayaktaysam eğer, oturan sürekli gülümsüyorsa ve sürekli güzel şeyler konuşuyorsa o kalktığında direkt otururum. Ama oturan kişi asık suratlıysa, olumsuz şeyler konuşuyorsa, öfkeliyse, sürekli sıkıntı, o kalktığında beklerim, onun enerjisi bir gitsin, silkelerim, sonra otururum. Bakın bunlar da çok önemli.
Çok güzel.
Yani dünya nefes gibi enerjiyle yönetiliyor. Bunun detaylarına baktığımızda ana temel noktasında şu vardır. Kişinin hisleri, inancı ve enerjisi. Bu üç nokta.
Evet. Çok önemli. Enerji, his ve inanç.
Her şeyde enerji var.
Her şeyde bunlar çok önemli noktalar diye düşünüyorum ben de.
Kesinlikle. İmkansız diye bir şey yok diyorum ya. Yani bana gelen danışanlarım kanser hastası olduğunda inancı varsa onu yeniyor.
Evet.
Çünkü biz doğduğumuzda kanserle doğmuyoruz.
Sonradan bunu aslında
Sonradan bunu alıyoruz. Mesela varis hastaları geliyor. Mesela psikolojik Travmaları olan insanlar geliyor. O esnada tek seansta bile toparlanabiliyorlar. Çünkü inanç çok önemli burada.
Evet.
İnanç, enerji.
Her şey. Peki çok aslında önemli noktalar bunlar. Ben saatlerce dinleyebilirim. O kadar güzel bir enerjiniz var ki ve bize faydalı bilgiler aktarıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Ancak bu noktada seyircilerimize aktarmak istediğiniz mesajlarınız var mıdır? Çok değerli söylediklerinizin hepsi.
Şimdi genel olarak toplarsak zaten demin de söyledim. Bir, insanın kendine olan inancı. Bakın gene kendine diyorum.
Kendine olan inanç diyoruz bir.
Evet, kendine inancı. İkincisi, nefes alması.
Nefes almak.
Üçüncüsü, her şeyde bir enerjinin olduğunu bilmesi.
Evet.
Bunlar çünkü çok kısa ve öz zaten. Ve her zaman şimdi de şunu söylüyorum. Tabii uzmanlık alanımız olduğu için bizden öte insanlar mutlaka vardır. Ama eğer bir insanın ekonomik durumu yoksa ki maalesef ki artık ufak da olsa gitsek artık maliyetleri yükselmiş bir şey vardır. En kötü olduğun anda tanımadığın bir insanla sohbet ettiğin zaman o da sana bir terapi olarak geliyor. Ağaca dokunduğun zaman terapi olarak geliyor. Oturduğun yerde anda kalıp kendi kendine konuştuğun zaman terapi oluyor.
Evet.
Başta söylediğim gibi bilinçaltı, bilinç, benlik. Yani kişinin kendisiyle sohbet etmesi çok önemli. Aynalama sistemi. Yani o kadar çok şey var ki suya konuşmak, suyu konuştuktan sonra yudumlamak, içsel huzur. Yani çok nedeni var. Yani son olarak söyleyeceğim, yani benim son olarak söyleyeceğim bir şey yok. Benim sonum yok. Öyle söyleyeyim.
Uçsuz bucaksız aslında sizin değindiğiniz noktalar ruhsal ve bedensel şifa çünkü.
Evet. Nefes. Evet. Yani aynen. Bu çok önemli bir şey. Çünkü bize emanet edilen bir bedenimiz var. Ama önce ruhumuzu tamir etmemiz gerekiyor.
Evet.
Ruh tamiri yapıldığında bedeni zaten ruh kendinden tamir ediyor. Anlatabiliyor muyum yani?
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Dediğim gibi sizi daha da uzun vakitlerde dinlemek isteriz.
Umarım.
Lakin bir mesleki gündem programının da sonuna geldik değerli izleyenler.
Evet.
Başka programlarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın diyoruz.